Günaydın.
Günaydın.
Bugün hiç okula gitmek istemiyorum.
Okulun son günü bugün.
Bitiyor zaten, daha iyi değil mi? Hem şimdi babam gelir, babamla karşılaşırım falan. O yüzden de istemiyorum.
Gitmeyiz o zaman.
Gitmeyecek miyiz?
Ha.
Ne yapacağız o zaman?
Ne yapalım? Eve eşya bakalım mesela.
Bence süper fikir. Seni çok seviyorum aşkım.
Ben de seni.
Okul çıkışı bir grup öğrenci arasında henüz belirlenemeyen bir nedenle başlayan tartışma kavgaya dönüştü. Bıçakların kullanıldığı kavgada iki öğrenci yaralandı. Öğrencilerden 16 yaşındaki İA'nın yaraladığı 16 yaşındaki TP ile 17 yaşındaki RM hastaneye kaldırıldı.
Ne yaptın canım, bitti mi?
Bir dakika.
Olayın ardından öğrencilerin aileleri okula koştu. Pek çok aile çocuğunu okuldan alıp evlerine götürdü. Olayla ilgili soruşturma başlatıldı.
Benim görüştüğüm okul.
İsabet olmuş o zaman başlamaman.
Kerem. Kerem. <clears throat> Olmaz. Kerem. Keremcim. Keremcim olmaz. Ne zormuş bunu yazmak ya. <clears throat> Canım arkadaşım yok.
Bir şey unuttuk mu acaba ya?
Yok sanmıyorum hiç.
Bunlar bizi bayağı bir süre götürür. Değil mi?
Evet. Sen şöyle sağa doğru yerleştir.
Ne kaldı? Oh. Çok ağırmış bu ya. Aksel bunlar ne?
Yakmak için.
Ne yakmak için?
Mangal falan yakmak için ya.
Biraz fazla abartmışsın. Neyse.
Melis! Melis! Ah kızım neredesin sen? Melis! Melis! Ah, çok iyi ya, çok iyi yani. Ne diyeyim kızım ben sana ne diyeyim ha? Ne diyeyim yani?
Canım, bunlarda da kartıralar var.
Tamam, böyle koy. Teşekkür ederim. Ben hallederim sonra onları.
Aa, rica ederim. Ben de geç kaldı diyordum bak. Arıyor. Ne var?
Cihan, Melis seninle mi?
Hayır.
İyi. Eve geldim, evde de yok. Şimdi telefonla arıyorum, açmıyor. Cevap vermiyor yani. Ben bıktım yani bu kızdan.
Tamam sen kapat, ben nerede olduğunu biliyorum. Haber vereceğim sana.
Alo.
Aksel, Melis yanında mı?
Cihan hocam. Nasılsınız?
Melis yanında mı Aksel?
Ne oldu ki?
Soruma cevap ver.
Evet, benimle.
Oğlum biz seninle bu konuyu konuşmadık mı?
Yani işte Melis biraz ısrar etti. Öyle oldu.
Neredesiniz?
Şu an size bunu söylemezsem hani biraz sinirlisiniz çünkü.
Neredesiniz?
Yeni evdeyiz.
Adresi ver. Oradan bir yere ayrılmasın ben gelene kadar.
Kimle konuşuyordun öyle?
Hiç bir arkadaş.
Bir dakika, bir dakika. Sen ne tatlı olmuşsun öyle?
Saçmalama. Uzak dur.
Aa, nedenmiş? Oh. Mis gibi de kokmuş. Gel. Duş sonrası sevgiliyle rahatlama seansı. Bu anı ölümsüzleştirmeye ne dersin?
Nasıl?
Tatam.
Fotomu çekeceksin.
Evet.
Çek bakalım.
Yeni evimizde yeni fotoğraflarımız olsun. Gülümsüyorsun değil mi?
<laughs> Evet.
Somurtmak yok. Gel. Ama bir şey söyleyeceğim.
Ne?
Gerçekten ıslak saçla sanki çok daha güzel oluyorsun.
Hadi ya.
Vallahi.
<laughs> Hadi.
Dur dur dur, hiç bozma. Dur.
Ne? Çek bakalım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.